Merhaba arkadaşlar, ben bugün kar oynamaya geldim.
Ormandayız. Evimizin orada. Kar kalmadı. Biz ormana geldik. Burada çok var ve yağıyor. Serhan kayacak buradan şimdi.
Evet, kayacağım.
Kızağımızı da getirdik.
Kızak değil de ama.
Olsun işte, adı kızak.
Evet.
Hadi kay, buradan kayabilir misin sence?
Bayır değil ama burası değil.
Biraz bayır gibi. Sen bir dene bakalım. Tam ortaya gel anneciğim. Serhan. Aşkım sen o ağacı sallayabilir misin? Onda kar yok ki zaten. Heh, tam ortaya gel. Evet, bakalım deneyeceğiz. Aa, kar geldi çok. Ayağını ittirmen lazım.
Anne, evin, evin, evin orada buz vardı, kayabiliyordum, burada kayamıyorum.
Evet. Çünkü oradan için biliyor musun? Sürekli insanlar kaydığı için orası artık böyle dümdüz buz gibi oldu. O yüzden kayıyor. Sen de sürekli kayarsan olur. Olmadı, başka yerlere bakalım.
Anladım, masalardan kar alacağım.
Hadi al bakalım. Ama şuralar çamur, saplanma çamura.
Ama kayamıyorum.
Serhan. Sağdan gel, bu taraftan aşkım. Buradan. Evet ha. Ay çok güzel yağıyor. Baban kayıyor Serhan. Babam becerdi evet kaymayı. Ay çok güzel yağıyor. Değil mi? Kardan adam yapabilirsin mesela.
Yapacağım.
Şey yapalım mı? Böyle avucuna doldur. Sonra onu atalım. Olur mu? Biz şimdi tekrar deniyoruz kaymayı.
Heh. Öyle bastırma. Şöyle ayakla şöyle bastır. Gideceğim ben sonra. Evet.
Oldu gibi. Gibi gibi. Başka yerde deneyelim olmazsa.
Anne dümdüz alan lazım.
Gel başka yerde deneyelim. Serhan kar savaşı yapıyor. Serhan hadi gel yukarı gidelim. Serhan kar görünce dayanamıyor. Her çocuk gibi. Burası çok karlı ama bizim orada hiç yok. Serhan! Serhan! Kaydırak ıslak ama anneciğim.
Anne.
Efendim?
Gelsene.
Bak orası hep kar ve ıslak. Geliyoruz.
Bence şeyle kay ama oradan da çok hızlı uçarsın ha.
Evet çok hızlı kayıyor. Bizim evimizde, bizim evimiz var ya.
Kaydırakla mı? Şey, şuna mı? Onunla kayabilir mi?
Uçak.
Naylonla?
Yok, naylon olur.
Naylonla bence kay çünkü orası ıslanmasın.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Bu, bu kaydıraklar yasaklanması lazım.
Niye?
Çünkü e, güneşli havalarla e, bunlar elektrikleri göt, e, e, gözümüz yanıyor.
Otur.
<laughs>
Otur sen.
Evet.
Ona otur tam anneciğim. Tam ona otur.
Kaymaz o.
Ucundan da tut poşetin.
Ne dur.
Poşetin ucundan da tut. Ucundan tut poşetin. Şimdi kay bakalım hadi. Hop. Karları temizledin.
Evet.
Islandı biraz.
Islansın.
Islanmadı geçtim. Ben bilmiyorum. Sadece ayaklarımda.
Hadi bakalım. Bence bir böyle bayır bulalım. Bayırdan kaymaya çalış.
Şunu kayabilir miyim?
Ha?
Şunu.
Onunla uçabilirsin çok kötü ya. Bir de elin ezilir falan, ondan korkuyorum.
Hı.
Şuradaki park var, oraya gidelim.
Gel bakalım ileride şey var mı?
Diğer parktaki kaydıraklar.
Baksana. Ne güzel dökülüyor. Serhan gel gel, dur bir dakika ama, ama bir dakika bekle, bizi bekle, bizi bekle. Serhan bak bizi bekle diyorum. Serhan geç bakalım altına. O ağaç değil ki, şu ağaç. Değil mi?
What bu?
Hangisi o değil.
What?
Evet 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 dökülüyor. Yakala Serhan. Baban ağacı <laughs> devirecek şimdi.
Gelmiyor ki.
<laughs> Haydi.
Oradan gücüm yok.
Ne oldu, terledin mi?
Tamam terledim.
Çıkar onu.
Diğerine takayım.
Tamam. Şey yap.
Şunu.
Kafanı kapat sadece olmazsa.
Oh bu daha iyi.
Tamam. Gel, kar var şurada. Alayım dur, alayım alayım anneciğim dur. Heh, burada. Şurada. Tamam herhalde. Şimdi kapat bir şöyle çıksın karlar. Çıktı mı? Bana bak bakayım. <gasps> Senin yerim o suratını. Minnoş surat. Hadi gidelim ilerlere bakalım.
İlerideki park, parkın kaydırağı ıslak değilse ona gireceğim.
Evet.
Kayacağım ondan.
Biz gidiyoruz. Serhan karın içine saplandı arkadaşlar. Çıkabilecek mi acaba?
Ay!
Kurtulamıyor şu an.
Ve
Bence çizmenin içinden o karı at. Yoksa ayakların ıslanabilir anneciğim. Gel çıkartalım. Yoksa ayakların ıslanır, içine doğru gider.
ve o çok büyük.
Serhan adrenalin arıyorsun herhalde. Ha?
Evet. Aa! Orada mısır var.
Kayacak yer bulalım mı? Bulamadık biz bir türlü kayacak yer.
Evet.
Bayır yok ki.
Evet bayır yok. Bayır olsa pıyı hayır.
Burada var, burada var.
Hadi o tarafa gidelim, varmış orada. Şu an kar yağıyor ve çok güzel yağıyor.
Serhan yatıyor kara, tamam. Şimdi gömüldü. Arkadaşlar Serhan bize küsmüş. Söyle arkadaşlarına.
Ya küstüm size ya.
Ha?
Küstüm sana.
Niye küstün peki, söyler misin?
Babama da küstüm.
Neden küstüğünü söyle.
Aa,
Neden küstüğünü söyler misin bize?
hiçbir şey.
Yani sebepsiz yere Serhan bize küsmüş şu an. Sebebini kendi de bilmiyor.
Şaka yaptım, şaka şaka. <laughs>
Ya çok şakacısın. Şu an çok güzel bir kar yağıyor.
Ya kaymaya geçsene, şurada bir şey yapıyorum ya.
Baban kaymaya gidiyor. Hadi gel biz de kayalım.
Ana ben şurada bir şey.
Ha?
Buradaki bütün hepsini deneyeceğim.
Dene.
Bunu denemeyeceğim.
Baban kaymaya gidiyor ama.
Anne ben işte sonradan gideceğim.
Niye?
İşte.
Ama o ıslak bak. Oturma ona bence.
Oturmayacağım zaten, ben onu oturamıyorum.
Tut bakalım. Babam bizi çağırıyor Serhan.
Anne dur dur.
Oğlum kar zamanı bile spor yapar Serhan. Serhan spora çok önem verir. Sporu hiçbir zaman aksatmaz. Tam bir spor adamıdır kendisi. Bu fit vücudunu Serhan her gün yaptığı düzen... <laughs> düzenli spora borçlu arkadaşlar. Hadi inebilecek misin oturmadan? Ver elini.
Oh tamam dur dur.
Atla. Atla, at kendini. Hadi gidelim babanın yanına.
Ben de varım nerede? Ha orada gördüm gördüm.
Bakalım kayacağız şimdi. İnşallah bir türlü kayma yeri bulamadık. Açıkçası burada çok bayır yok. Bayır da olmadığı için kayamıyoruz. Bulduk mu yer kaymak için? Nerede? Arka tarafta bir yerde varmış. İnşallah kayacağız bugün. Arkadaşlar.
Sen bir nefes üstüne iniyor. Lay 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 lay.
Fenerli Serhan bu arada. Koyu fenerli.
Ne? Evet, bu koyu fenerli. Arkadaşlar bakın. Karın üstünden geçiyor. Bir de masanın üstünde.
Evet. Atla bakalım. Evet şimdi kayma yeri oluşturalım bence de orada.
Sonunda bulacağız. Az kaldı. Aa, bak orada yapmışlar. Siz de orada yapın bence. Onlar orada yapmış, siz de burada yapın. Bak şurası daha dik Sercan. Galiba şu an bir yer bulduk kaymak için. Serhan bu şekilde kayabiliyor ancak.
Karı küreli.
Şu an karı temizlediniz.
Anne bir daha.
Şimdi şununla kay bence Serhan.
Tamam bakayım.
Kendin kay bu sefer. Ayaklarınla ve ellerini itmen gerekiyor. İttir kendini. Evet, evet. Yapabilirsin.
Ay şu ortadaki karları alırsak daha iyi gider.
Hayır, otur otur. Kar olmazsa nasıl kayacaksın oğlum? Bekle.
Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs>
Ya bunlar daha iyi kaymıyorum. Şunu.
Serhan'ın kardan adamı. Biz kardan adam yaptık. Böyle bir kardan adam oluştu. Tavşana benziyor birazcık. Serhan ağzını yapacak ama o taş çok büyük oğlum. O olmaz.
Hayır dur dur bekle.
Ne yapacaksın?
Tamamen biraz.
Hayır, o olmaz ki. Çok büyük. Küçük küçük böyle olmazsa şey yapalım. Tahtaları keselim. Ağzına takalım böyle küçük küçük.
Atlanır mı?
Yani şey, şu parçaları, dalları. Dur ben şimdi yardım edeyim Serhan'a. Serhan yaptığı karı parçaladı.
Sen babam illa parasını alacak mısın?
Kardan adam yaptık ve yıktık.
Bir de dur dur.
Şimdi temizliyor.
Şunun uçlarını kırayım. Öyle yapacağım.
Güneş açtı şu an. Çok güzel bir güneş açtı. Ya kar topluyor ya da gerçekten artık kar yağmayacak ve sıcak olacak biraz.
Evet.
Hadi gidelim mi?
Hı hı.
Çok soğuk oldu aşkım, üşüdüm.
Anne ama hiç kayamadım ki.
Kayacak yer yok ki oğlum. Orada bulduk birazcık. Kaydık ama yani başka yer yok.
Hiç kayamadım ki. Kay, kayacak, kaydık diyorsun, hiç kayamadım ki.
Ama kayacak yer vardı da biz mi kaymadık peki? Kayacak yer yok ki.
Kay, kay, kayarsın. Boş boşuna getirdim onu.
Ama anneciğim olsaydı kayacaktık. Biz de zaten onun için getirdik.
Babam da kayacak yer var dedi ama yok.
Arkadaşlar Serhan kayamadığı için çok üzgün. Bugünkü kar maceramızı da böyle sonlandırıyoruz. Biz şimdi eve gidiyoruz.
Ee, gitmiyoruz.
Siz öyle dediğine bakmayın. Biz eve gidiyoruz şimdi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar el salla bakalım.
El salla bence.
Görüşürüz.
Ne yapsınlar?
Abone olsunlar.
Başka?
Like.
Başka?
Eğer yorum.
Yiyorum. Bizi izlemeyi unutmayın.
Unutmayın.